Merhaba, ben Oğuzhan Aygören. Vadi buluşmalarında bu hafta San Francisco'nun simgelerinden biri olan Palace of Fine Arts'tayız. Burası antik Yunan ve İtalyan esintilerinden, Akdeniz esintilerinden ilham alınarak San Francisco'da turistlerin uğrak noktası olan bir yer. Ve bugün buradaki konuğumuz sevgili Evren Eryürek. Evren, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, sağ olasın. İyidir.
Bugün burada bizimle olduğun için çok mutluyuz.
Ben de çok mutluyum, sağ olasın. Ne güzel bir program.
Evren aslında çok uzun zamandır Amerika'da, biraz daha yeni San Francisco'da master doktora çalışmaları için Amerika'ya gelmiş. Akabinde akademiden iş hayatına geçmiş.
Doğru.
İş hayatında Emerson, General Electric ve Google gibi şirketlerde üst düzey pozisyonlarda bulunmuş ve şimdi de yatırımcı, mentor olarak özellikle Türk girişimcilere ve yatırım ekosistemine katkılarda bulunuyor. Ve iyi ki de yapıyorsun bunu.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ee, öncelikle aslında senin hikayenden başlayalım.
Tamam, başlayalım.
İlk olarak e, gelmen, sen de bir mühendis olarak teknoloji alanına girmen ve burada akademiden iş hayatına geçmen nasıl oldu?
Tamam.
Belki yürüyerek e, sohbetimize devam edebiliriz.
Olur, öyle başlayalım. Öyle başlayalım. Ben e, Hacettepe'de fiziği bitirdim. Ondan sonra işte master doktor yapmak istedim. University of Tennessee'ye gittim.
Çok güzel.
Orada e, hem master hem doktorumu orada yaptım. Ben second generation A I student'ıyım. O zamanlar şey yoktu. Hani böyle bu, bu mid, mid seksenler, evet.
Hangi yıllardan söz ediyoruz? seksenler. Evet, seksenlerin ortası.
Yani seksen altılar, seksen yediler o zamanlar başladım.
Evet.
Ondan sonra o zamanlar şey yok. Böyle hani bildiğimiz bu Gen A I'lar, platformlar yok. Kendin yazıyorsun algoritmaların her şeyleri.
Ama
Her şeyini kendin yazıyorsun.
o zaman da şey master doktora yapay zeka üzerine miydi?
Benim şeylerim neural network, fuzzy logic ve o zaman işte ki o zamanki artificial intelligence dediğimiz şeyler üzerineydi ama uygulama instrumentation and control üzerineydi.
Evet. Evet.
İşte e, bu soft sensörlerin yapılması veyahut e, monitoring sistemlerinin yapılması, prediction'ın yapılması, benim program onun üzerineydi. Zaten e, doktor tezimin üzerine, doktor tezim bittikten sonra Emerson, e, çünkü anda dünyanın en büyük otomasyon, e, proses kontrol üzerine en büyük şirketlerinden bir tanesi. Benim doktor, doktora hocamı tanıyorlarmış. Onlar da analogdan digital'a geçişe e, girmek istiyorlarmış. E, işte measurement sistemlerinde, kontrol sistemlerinde. Ben açıkçası hiç düşünmüyordum akademiye geçmeyi, işte akademiyi bırakmayı. Ama e, Hocalarım beni ikna etti. Evren, işte gel sen dönersin ne zaman istersen ama bu e, experience senin için çok önemli dediler. Geçtim oraya. Geçiş o geçiş.
Bu aslında benim çok dikkatimi çeken bir konu. Çünkü Türkiye'de çok sık görmüyoruz. Türkiye'de özellikle doktora mezunlarının, yani iş hayatı doktora mezunlarını işe almaktan çekiniyor. Ama <laughs> Amerika'da çok sık e, rastladığım iş hayatında çok fazla doktora mezunu var.
Çok.
Akademi aslında yetiştirdiği akademisyenleri ya da akademisyen geçmişli kişileri iş hayatının e, iş hayatının ilerlemesi için insan kaynağı yetiştiriyor modunda.
Doğru. Yaratıyor.
E, bu da çok dikkatimi çeken bir konu. İnsanlar da doktorayı bunun için yapıyorlar. Halbuki biz Türkiye'de ya akademisyen olmayacaksan doktora yapmana gerek yok diyoruz. E, bu konuda senin geçişten sonra aslında ikisini de görmüş olduğun için bir yorumun var mı?
Ben çok güzel bir e, noktaya değiniyorsun. Gerçekten Türkiye'de insanlar doktora yapınca sanki üniversitede kalınması gerekiyormuş yahut da bir sadece research yapılması gerekiyormuş gibi bir şey.
Evet. Ama iş hayatı da çok tercih etmiyor doktoralı kişiyi.
İşte onlar da çünkü yaptıklarından sonra acaba o yaptığıma uygun bir şey bulacak mıyım? Yoksa böyle e, bu kadar emek verdiğim bir alanda başarımın ne kadar devam edeceğini bilemiyorum havasına giriyorlar.
Evet.
Ama burada sistem öyle çalışmıyor. Burada yani üniversitelere bakarsan hemen hepsi bir şirketle anlaşmalı değişik researchler yapıyor.
Evet.
Sen M I T'sinden tut, benim üniversitemden çık, hepsinde var. O, o ev işbirliği çok önemli.
Aslında akademi endüstri işbirliği çok fazla. Ve şirkette de aslında Ar Ge yapıyorsun.
Yani aynen, aynen. Çünkü product development demek yani bir şekilde research demek, bir şekilde araştırma demek.
Evet. Aslında akademideki araştırmayı iş hayatına devam ettirmenin bir imkanı var.
Hah, ben bu konuda şanslıydım. Çünkü yaptığım çalışmaların, master'ımın, doktoramın üzerine devam etti Emerson'da yaptığım şeyler. Yani çok birbirlerine paraleldi. Bir kopukluk yoktu orada. Ama üniversitede yaptıklarımı endüstride devam ettirmek çok da rewarding bir sistem oldu.
Evet. Çok güzel.
Çok rewarding.
Yani aslında hem maddi anlamda hem manevi anlamda.
Aynen.
Çünkü hem maddi getirisi fazla hem de diğer taraftan da seninle sohbetimizde bahsetmiştin. Evet, izleyicilerimize de duyuralım. Aslında yaptığı işlerde de yüzden fazla patent sahibi kendisi.
Sağ, sağ ol, eksik olma.
Yani Ar Ge araştırma geliştirmeye iş hayatına devam eden birisi.
Doğru.
Böylece aslında belki kullandığımız teknolojilerin içinde kendisinin patentleri var.
Var. Var. Şimdi ben hiç unutmam, sana bahsetmiştim. İlk aklı, o zamanlar internet falan yoktu. Yani o, o zamanları düşünün, böyle internet yok, bir şeyler yok.
Evet, doğru.
E şimdi I O T diyoruz. Benim yaptığım çalışmalar o zaman I O T falan demiyorduk. Ama şu anda bizim bahsettiğimiz her şey I O T. Ben hatta çatır, unutmam, yaptığım çalışmalardan bir tanesi bu measurement device'larının işte temperature olsun, pressure olsun, onların uh, measurement'ların basınç, ha, sıcaklık, onların uh, olduğu.
Yani basınç, sıcaklık, tamam, ölçümleri için olan sensörler.
Ha, ben dedim bu cihazlar internet üzerinden bağlanacak.
Evet.
Bana herkes Sen dedi çılgın, öyle bir şey olmaz falan dedi. Demek ki ben bir şeyin üzerindeyim.
Evet.
Yani o önemli.
otuz sene önce.
Aa dedi. Yani aynen. Kaç sene önce değil mi? Ben dedim bu olacak ve yaptık ve şu anda bak yani her şey internet üzerinden bağlı.
Evet.
Her şey internet üzerinden bağlı. Ama o zamanlar elimizde yoktu.
Peki e, bu süreçte daha sonra sen kariyer yolculuğunda e, Emerson'da başladın, G E'de daha sonra üst düzey bir pozisyona geçtin. Hatta e, konuşurken dedim kendini nasıl tanımlıyorsun?
Doğru.
<laughs> e, sanki anlat, anlattığın hikayede böyle bir problem çözücü.
Doğru.
Yani hep böyle aldığın rollerde, üstlendiğin roller, aldığın riskler hep böyle var olan çözülemeyen, uzun zamandır çözülemeyen bir problem var.
Doğru. Doğru.
E, bu problemleri çözmek üzerine hem G E'de bu konu neydi? Sonrasında Google'da bu çözdüğün, çözülemeyen e, <laughs> konu neydi? Biraz onlara değinelim.
Tamam olur, değinelim, güzel. Ben Emerson'da uzun süreler kaldım. Hatta orada lifetimer, yani artık oradan emekli olurum diye düşünüyorduk hepimiz.
Emek.
Ondan sonra hep sürekli insanlar arıyor işte şuraya gelin buraya gelin falan filan diye. Benim kafamda bir general management rolü vardı. Hep zaten product development'ta olmuştum.
Hı hı.
Öyle bir kafamda vardı.
Ürün geliştirmeden şirket yönetimine.
Ürün değiştirmek, exactly. Ürün, ürün geliştirmektense bir şirketi yönetmenin bir öyle bir deneyimimin olması gerektiğini düşünüyordum. Bana geldiğinde, ilk G E bana geldiğinde onların transportation kısmı, yani bu işte ulaşım kısmı, özellikle de bu raylı sistemlerde.
Ulaşım, ulaştırma. Evet. Evet.
Problem çok enteresan bir problem ve bana bunu sonradan anlattılar. Bunun üzerinden üç tane vice chair geçmiş ve çözememişler. Yani G E böyle uzun süreli yatırımlar yaparlardı. Biz bu problemi çözeceğiz. Sen biliyorsun, Amerika'da yaşıyorsun. Amerika'da trenler çok yavaş ilerlerler.
Evet.
Ortalama hızları on dokuz yirmi mil falandır.
Bir de çok ses çıkarıyorlar.
Ve çok <laughs> ses çıkartırlar.
<laughs>
Hiç yani Avrupa'daki gibi değildir. Yani bakma sen, benim Avrupa'da da vardı e, gruplarım, oraları da yapıyorduk ama burada eğer tren bir mil daha hızlı giderse bundan kaç sene önceki e, şeyle iki yüz milyon dolar benefit, profit, yıllık kazanç.
Evet. Evet. Yıllık kazanç sağlıyor.
Bir mil.
Evet. Bir mil gitmesi.
Çok güzel bir problem. Yani ben, bu çözülememiş. İnsanların elinde böyle bir opportunity var. Ben tabii bunu hemen kabul ettim. Yani çünkü gördüm, çözülebileceğini gördüm. Birazcık onun ekip işidir, düşünce işidir. Ona girdik. Zaten girer girmez de hemen oranın zamanlar bizim C E O'muz Jeff Imelt'ti. Ben Evren seni hemen healthcare'ın başına geçireceğim. <laughs> Healthcare'deki problem daha büyük.
Sağ, bu sefer de sağlık, ulaştırmadan sağlık sistemine.
<laughs> Sağlık, sağ, ulaştırma. Ben dedim önce bir ulaştırmayı çözelim. Bu problemi yapalım, bitsin. Ondan sonra sağlığa geçeriz. Benim C E O'mla birlikte biz geçtik oraya. Beraber gittik bu sefer sağlık yani şey gibi çok zor bir industry.
Doğru.
Çok büyük bir industry. Orada e, yani büyük bir takımım vardı. İşte Hindistan'dan tut, Çin'den çık, Avrupa'da her yerde vardı. Türkiye'de çok vardı. Ondan sonra onlarla birlikte sağlık sistemlerini yaptık ve, ve en son da yaptığım benim orada sağlık e, Bulutu.
Sağlık verilerinin bulutta saklanması.
Aynen. Bana o zamanlar düşün bak, yani bu zamanlar Amazonlar falan yeni.
Evet. Evet.
Aa, kesinlikle o.
on beş yirmi sene önceden söz ediyoruz.
Tabii.
Evet.
Kimse olmaz, biz kesinlikle kullanmayız, bulut işte veriler olmaz bilmem ne. Herkes bana bir sürü şey anlatıyordu. Sonradan tabii hepsi benim müşterim olmaya devam etti. <laughs> Gerek Google'da olsun, gerek diğer yerlerde olsun. Ve onu da çözdük. Beraber çözdük. Benim Google'a geçişim de o da çok enteresan. Aslında ben Google'un elinde kullandıkları bu veri ve analiz üzerine kullandıkları teknolojileri health, sağlık üzerinde kullanmak istedim. Fakat hazır değillerdi. Ondan sonra demek ki ben hazırmışım kafa olarak. O konuşmalardan sonra onlar konuşmayı şeye çevirdiler. Ya Evren, biz bulut yapacağız. İşin içine girdik. Sen de bizimle birlikte gel. Biz enterprise'lara focus olacağız. Senin hayatın zaten o. Gel bize katıl. Yani e, burada hani Google gelip de katıl der de katılmam diyen insan pek katıl.
Aslında Google'ın ilk C E O'su Eric Schmidt'in çok güzel bir sözü var. Ee, o zaman e, zannediyorum Sheryl Sandberg. Sonradan da Facebook'ta Mark Zuckerberg'le beraber çalışmıştı.
Doğru.
Sheryl Sandberg işte iş teklifi alınca Google'dan düşünmek için izin istiyor ve Eric Schmidt ona diyor ki ya da bir roket gemisine eğer e, gelmen için sana teklifte bulunursa hangi pozisyon diye sormazsın, katılırsın diyor.
Aynen. Aynen.
Biraz aslında Silikon Vadisi'nde sanki hani buraya şekillendiren tabii şirketlerin başında geliyor Google. Dolayısıyla sana da e, zannederim burada Google Cloud'da bulut işinin başına gel, bu işi şekillendirenlerden biri ol dediklerinde e, muhtemelen benzer bir durum diye düşünüyorum.
Yani nasıl bir rol, aynen çok doğru bir şey söylüyorsun. Nasıl bir rol, yani öyle rolün tanımı yoktu ortada. Ve ben de zaten hiç şey yapmamışımdır bugüne kadar. Zaten girişin içine liderlik o. Gireceksin, problemi çöz, gerisi zaten olur. Ben de onun içine girdim beraber işte onlarla birlikte. Ben ilk girdiğimde hiç unutmam. İnsanlar ya Google'da bulut var mı diye soruyorlardı bize. Zaten Google'ın tüm işi o. Ama kullanılmadığı için hani endüstriyeller kullanmıyor, insan halklar öyle kullanmıyor.
Evet.
Bizim amacımız işte onu yerleştirmekti. Biz sıfırdan, yani ne denir, sıfırdan yüze nasıl kaç saniyede gidiliyor, ben onu yaşadım. Hani Google buranın en büyük startuplarından biri. O mentalite bence hala devam ediyor orada. Onun içinde böyle yaşamak da ayrı bir zevkti. İşte geçen sene de emekli oldum.
İstersen parkta yürüyüşümüze devam edelim ve sonrasında da kendimize bir yer bulup e, sohbetimizi sürdürelim.
Tamam. Sohbete devam edelim. Çok iyi, çok iyi fikir. Tamam, iyi olur.
Google'ın Silikon Vadisi'nde gerçekten özel bir yeri var. Çünkü şu anda büyük şirket olmasına rağmen birçok insanın gözünde aslında hala bir startup. Yani belki iki yüz binden fazla çalışanı olan bir startup. Ve bu startup'ın içinde de birçok yeni startup doğuyor. Az önceki hikayede aslında oradan devam edebiliriz.
Doğru.
Ee, sen de aslında Google'ın da senden istediği girdiğin zaman bulut işini büyütmek için e, bir girişimde bulunmaktı. Bu süreç nasıl oldu? Google'ın içinde, Google'ın içinde bir girişim yapmak nasıl bir şey? Ee,
Vallahi, vallahi şimdi ya dediğin gibi Google çok enteresan bir şirket ve şey bu innovation, startup ruhunu hala taşımaya çalışan bir şirket. Gerçi onlar da değişiyorlar. Zaman içinde onlar da endüstriyel bir şirket oluyor her, her, her birisi gibi ama onu korumaya çalışıyorlar. Ve onu yapabilmek için bu cloud'da yaptıkları commitment çok enteresandı. Hemen e, bizleri bir araya getirdiler ve misyonumuzun ne olduğunu herkesle birlikte konuştular. İşte misyonumuz bir kere endüstrilere açılmak. Biliyorsun consumer product olarak bilir herkes Google'u.
evet.
E, onu gidince tabii aynen bireylerden şirketlere geçiş zor.
Bireylere yönelik de şirketlere yönelik ne yapabiliriz?
Benim zaten benden istedikleri oydu. Sen bütün kariyerin şirketlerde, büyük şirketlerde geçmiş, endüstrilerde geçmiş. Özellikle bu regülasyonların çok olduğu şirketlerde geçmiş. Ne yapmamız lazım, nasıl konuşmamız lazım, onları nasıl ikna edeceğiz? Ee, En güzel yanı insanlar birbirlerini açık bir şekilde challenge edebiliyor. Sürekli niye sorusu var. Niye böyle yapalım, niye böyle yapalım? Hani birisi işte ben bunu böyle istedim de böyle olsun diye denmiyor. Güzel bir çatışma oluyor, güzel bir karşılaşma oluyor ve en iyi fikirler oradan üretilip yükseltmeye başlıyor.
Aslında Eric Schmidt'in gene <laughs> bir, bir kez daha referans vereceğim kendisine bir kitabı var. How Google Works, Google nasıl çalışır diye. O kitapta anlatılan hikayelerden bir tanesinde de şöyle bir şey var. Kuruculardan biri Larry ya da Sergey, Gmail'daki bir şeyden memnun kalmıyor. Kim bu işi yaptı diye sorgulayıp aslında onu cezalandırmak yerine bir gün mutfağa gidiyor. Mutfakta çıktısını alıyor çalışmayan şey ve diyor ki bu berbat. Tek yaptığı şey bu ve bunu bir cuma günü akşam üzeri bir saatte yapıyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ve pazartesi gelindiğinde o iş çözülmüş oluyor. Çünkü bir mühendislik kültürü var Google'da ve o anda mutfakta yemek yiyen birisi duvarda onu görüp üstüne vazife olmayan bir işi vazife olarak algılayıp hiç o işin sorumluluğunda olmayan birisi o problemi çözüyor ve çalışır hale getiriyor.
Çok doğru ve bu benim olduğum senelerde de bu devam etti. Yani oradaki kültür hani blame'siz bir suçlama olmadan almadan araştırmak.
Suçlama olmadan, hiyerarşi olmadan.
Ben hatta ilk girdiğim günlerden de bir çocukla tanıştım.
Ben ona sordum, sen ne yapıyorsun falan. Bak dedi, benim dedi Google'daki benim şeyim en, en bilinen şeylerden biri. Ben dedi Google'ı on dakika dedi bütün dünyayla şeyini bozduk, koparttım dedi. Yanlış bir şey yapmış. Ondan sonra ya on ama millet, belki belki çoğumuz fark etmedi bile ama evet, büyük bir hataydı dedi.
Google çalışmamış, serverlar gitmiş.
Ama bunu ha hatayı kim yaptı demek yerine, çünkü biliyorsun Google'un bütün her şeyi automated. Yani bu build'larından tut nasıl review ediyoruz, her şeyimiz bizim automated'ti. Burada biz bunu nasıl atladık? Bir daha bunun önüne nasıl geçeriz? O kadar güzel bir şey ki. Ama çocuğun yaptığı da ben böyle bir şey yaptım, nasıl önüne geçerim? Hemen herkes bir araya geliyor. Ondan sonra işte bunun checks and balance'ları konuluyor. Bir şey daha önüne geçebilmek için. Bu güzel bir kültür. Yani insanlara korkmadan hem yeni bir şeyler denemeyi sağlattırıyorsun, hem de hepimiz hata yapabiliriz. Hepimiz bir şey yapabiliriz. O hatanın bir daha tekrar edilmemesi için hep beraber ne yapmamız lazım?
Peki şimdi buradan o zaman bunu biraz daha genişletelim ve belki Türkiye'deki şirketlerle alakalı hale getirelim. Madem Google bu dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi, trilyon dolarlık bir şirket, işte en büyük beş şirketten biri ve buna rağmen aslında hata yapma kültürü ödüllendiriliyor.
Aynen.
Hata yaptıkça size niye hata yaptın değil, bu hatadan ne ders çıkardın ve bunu nasıl düzeltebiliriz diye soru soruluyor. Madem böyle bir şey var, peki sence sen de çok üst düzeyde yöneticilik yaptın. Google'da, G E'de, diğer yerlerde. Bu üst düzey yöneticilik deneyiminden de çıkarak niye peki bu, bu kültür yaygınlaşmıyor? Niye bütün şirketler bunu yapmıyor? Aslında biraz biliyorum cevabını çünkü ben de akademik olarak bu konuda çalışıyorum. Yani şirketlerin içindeki inovasyon kültürü, ilk iş tecrübemden itibaren akademide şirketler nasıl startup gibi olabilir?
Doğru, haklısın, haklısın.
Ben de bu konu üzerine çalışıyorum ama senin de işin içinden gelen biri olarak görüşünü merak ediyorum.
Şimdi ya, güzel bir soru. Daha önce seninle konuşmuştuk. Bizde doğu yakası ile batı yakası. Şu anda batı yakasındayız. O fark hala devam ediyor. Yani eğer doğu yakasındaki şirketlere bakarsan, işte bankalar olsun, bizim bildiğimiz e, traditional büyük şirketler olsun, onlara bakınca o hala devam ediyor. Onlar değiştirmeye çalışıyorlar. Onlar nasıl değiştirmeye çalışıyorlar? Bizlerin elemanlarını yanına alarak, benim yanımda C T O olarak çalışan, software lideri olarak çalışan bir sürü e, takım arkadaşım şu anda o şirketlerde iyi yerlerdeler ve yaptıkları en büyük şey bu kültür gelişmesini yapmak. Bence bir yöntem bu, kültür, kültür.
Bir yöntem bu. Ya, yani aslında bu kültürü bilen kişileri diğer şirketlerin istihdam etmesi, üst yönetici pozisyonlarına getirmesi.
Diğerleri de aynen onlara alıp paylaşmak. Bir de e, insanlara güvenmek. Yani mesela ben bunu Emerson'da da yaşadım. Emerson doksanlı yıllarda bu işi yapmaya başlamıştı. Bize dediler ki biz bu işi, çünkü onlar analogdan digital'a geçiyorlar. Büyük bir grubu dediler ki biz sizi bırakacağız, kendi halinize yapın.
Eskiye bağlı olarak kalmayın. Başımıza da şey koymadılar. Hani siz revenue bu kadar getirin, margin'i bu kadar getirin yapmadılar. Bize o imkanı tanıdılar ve bize zaman verdiler.
Hata yapma imkanı.
Hata, çünkü hata yaparak, aa bunu böyle yaptık, şunu yaparsak düzeltiriz. O imkanı verdiler, bize o hoşgörüyü verdiler. Demek ki bazı kişiler bunu yapabiliyorlar. Kültür olarak da, şirket olarak da yapabiliyorlar. Orada yaptıkları bizi ayırıp hani bu kara e, kutunun içinden çıkartıp kenarda tuttular. Biz kendi içimizde bunları yapabildik. O
Yani aslında şey diyorsun, şirketin mevcut yapısının dışında bir tane de ayrı bir lab, lab kültürünün olması.
heh, lab kültürü olması lazım.
Google'da da Google Labs'ten belki gelen bir şey.
Aynen ona benzer bir şey.
Yani o e, bu şirketin ya hatanın tolere edildiği bir yerin olması gerekiyor.
Ona benzer bir şey. Çünkü,
Mevcut işleyişin, yapının dışında.
çünkü yoksa işte bu bu quarter'ın sonunda ne e, earning yapacağım yahut da ne kadar kazanacağım, ne kadar margin getirdim. O korku, o çekinme olunca C E O'lar bu, bu sefer yatırım yapmaya çekiniyorlar.
Evet. Aslında burada güzel de bir şey, bir sevdiğim bir fikir var. Hep şirket C E O'larına da söylüyorum. Alexander Osterwalder'in diyor ki bir şirkette C E O'ya eşdeğer bir tane Chief Entrepreneur olmalı diyor. Bir tane girişimci olmalı. Çünkü adı üstünde C E O aslında Chief Executive Officer, yani iş, mevcut işlerin uygulayıcısı. Ama bir de Chief Entrepreneur bir aslında yatırımcı gibi bir portfolyoya sahip olsun. O portfolyonun içinde on işten belki dokuzu batacak, bir tanesi çıkacak ama o yetki alanında batırma yetkisi olsun onun.
Aynen.
Belki diğerinin batırma yetkisi yok ama o batırma yetkisi olan birisi olsun.
Aynen. Aynen.
Ee, bu belki işi çözebilecek bir yöntem olabilir.
Sana bir spesifik örnek vereyim. Walmart bunu Walmart Labs ile başlattı. Bunu Walmart Labs'ın başında benim bir arkadaşım vardı, C T O olarak çalıştı ve çocuğun işi buydu. Ve onu da işin enteresanı, Walmart kendisi yapamayacağını biliyordu. Gitti o şirketi satın aldı. Bak dedi, bize böyle kültürün değişmesi gereken bir şey lazım. O şekilde digital'a geçtiler. Yani son on senelerine bakarsan eğer bayağı büyük bir değişim yaşadı Walmart.
Peki e, aslında buradaki bu üst düzey tecrübelerle ve Silikon Vadisi deneyimiyle beraber şu anda da yatırımcı ve mentor kimliğiyle e, Türkiye'deki birçok girişimciye ve yatırımcıya destek oluyorsun.
Doğru.
Buradaki tecrübeler oradaki girişimcilere nasıl e, katkı sağlıyor? E, senin burada e, aslında yarattığın fayda, gördüğün e, veya senin senin ulaşmak istediğin vizyon, e, sağladığın katma değer nedir?
Bence biz o yüzden hani sen biliyorsun şu an yaptığım, çoğu yaptığım desteklerin hemen hepsi ya Türk founderlarla ya Türk V C'lerle, onlarla birlikte. Niye? Çünkü bunun yapılabileceğine inanıyorum. Ben biliyorum ki orada <clears throat> hem ülkenin kültüründen gelen hem çalışanlardan hem de gelen gençler çok zekiler, çok e, bilgililer ve yapabiliriz.
Ben benim gördüğüm hala bu işte yatırım yaparsam işte bir sonraki çeyrekte ne yapacağım? O çekinmeyi atlatabilecek de bir kapasite var. Bir sürü iş adamıyla tanıştım ben. Hepsi bir şeyler yapmak istiyor. Hepsi bana işte Evren biz nasıl buradan işte İstanbul'dan yahut da Mersin'den yahut da başka bir e, şehirden valiye nasıl geliriz, nasıl beraber böyle bir köprü kurarız? Türkiye'de bu potansiyel var. Yeter ki bir araya gelebilelim. İş adamları biraz daha uzun dönemli bakabilsinler. Yoksa talent var, ortam var, fikir var, teknoloji var. E buraya ulaşım da kolay. Yani burada da bizler varız. Bizler zaten elimizi uzatıyoruz. Bence başarılamayacak bir şey değil. Çoğu Valley zannediyor ki Silicon Valley çok ulaşılamaz uzayda bir yer. Değil. Değil. Bence çok yakınız.
Evet, bu arada aslında e, bir konudan da söz edelim. Belki de Türkiye'deki firmalar için burada e, şu anda bizim de girişimlerinde bulunduğumuz bir fon aracılığıyla belki buradaki startuplara yatırım yapmak, buradaki dünyanın içine girmek e, mümkün bir...
Çok mümkün. Çok mümkün. Yani ben burada Türkiye'de tanıdığım bütün iş adamı arkadaşlarıma bunu bildiriyorum. Herkese söylüyorum. Biz hazırız, biz yapıyoruz. Yani ben kendi çapımda da yapıyorum. Network'üm sayesinde de yapmaya çalışıyorum. Ama yeter ki orada da biz de bunu yapmak istiyoruz diye atlayıp uzun vadeli bu işin içinde olabilmek. Buranın başarısının nedeni uzun vadeli bakabilmeleri işte.
Çünkü aslında Silikon Vadisi'nin de bir kopyası yok. Kopyasını yaratmaya gerek de yok. Çünkü zaten merkezi bu. Diğer yerlerin burayla irt- irtibatı olmasına gerek var.
Uğraştılar. Uğraştılar biliyorsun. Yani burada bile ben sana söyleyeyim, Miami'de denediler, Texas'ta denediler. En yakını Seattle, New York'ta denediler.
New York'ta denediler.
Ben Seattle'da yaşadım. Oradan buraya gelirken bile biliyordum ki buranın kültürü, her şeyi farklıydı. Ben buraya gel kaç senedir buradayım? on iki, on iki senedir falan buradayım. Daha önce Seattle'daydık. Orası da West Coast ama burası gibi değil. Ama çok da ulaşılmaz bir yer değil. Kesinlikle yapabiliriz bir şey.
Evet. Ee, umarım aslında bu tecrübeyle, bu network'le e, bunları yapmak mümkün olur. Yani senin gibi burada değerli insanlarla konuşmak çok önemli. Zaten bu vadi buluşmalarında bunun için yapıyoruz. Vadi buluşmalarında buluştuğumuz değerli kişileri Türk iş dünyasıyla tanıştırmak amacıyla ve buradaki işbirliklerini artırmak amacıyla. Ee, şimdi süremizin de sonuna geliyoruz. Ee, son olarak aslında burada bu anlamda e, ilave etmek istediğin, buradan vermek istediğin bir e, mesaj Türkiye'deki şirketlere, e, özellikle buraya e, gelmekle ilgili iletmek istediğin bir konu var mı?
Var. Ben yani öncelikle bana bu imkanı verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok iyi işler yapıyorsunuz. Devamını e, getirin lütfen. Çünkü hem ülkeye yardımcı olacak hem oradaki gençlere yardımcı olacak. Bizler buradayız. Yani benim gibi insanlar kariyerlerinin öyle bir noktasında ki ekosisteme geri vermek istiyor. Bizler hazırız. Vermeye hazırız. Devam da edeceğiz. Yeter ki onlar istekli bir şekilde gelsinler. Olaya uzun dönemli baksınlar. Biz Rolümüzün gerektirdiği ağırlığın da farkındayız. Karşılığını vermeye hazırız ekip olarak, buradaki insanlar olarak. Çünkü brilliant insanlar var etrafımızda. Bence ulaşsınlar, bir şeyler yaparız hep beraber.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim canım.
Bugün e, seninle sohbet etmek çok keyifliydi.
Sağ olasın.
Bu hafta Vadi Buluşmalarında sevgili Evren Eryürek'le beraberdik. Silikon Vadisi'nde e, aslında Türk şirketleri için olan fırsatları ve buradaki network'ün ve tecrübenin gücünü konuştuk. Umarım buradaki değerli kişilerin varlığıyla Türkiye'deki güzel işler yapan şirketlerin buluşmasına vesile olan bir e, program olur. Önümüzdeki hafta Vadi Buluşmalarında başka bir bölümde, farklı bir mekanda yeni bir konukla görüşmek üzere.